Tamam sen de gel hadi, yeter bu kadar. 3 saattir iştesin. Tamam gel birazcık da benimle ilgilen. Tamam önce sen kapat.
<laughs> Ya arkadaşlar, karpuz bağlayacağım diyorum karnına. Diyor ki ben Mükremin miyim? Ya ne alakası var?
Benim annem vallahi beni erkek doğurmuş. Öyle karpuz falan koyamam. Bak aha taklidini yapıyorum işte ben senin.
Sen karpuz getir, bağlama. Getir, sadece göstereceğim karpuzu.
Ne gerek var aşkım?
Bir getir.
Tamam ben karpuz varmış gibi senin hareketlerini yaparım.
Hayır tamam bağlamayacağım. Taşıyacaksın karpuzu. Elinde taşıyacaksın.
Neden neden?
Çünkü benim karnımda da ağırlık var ve ben uzanırken falan zorlanıyorum ve sen dalga geçiyorsun. Şimdi bir taşı da gör bakalım ne kadar zor bir şeymiş.
Ben zaten ne kadar zor olduğunu anlıyorum. Ha, iyi kolay gelsin aşkım. Çalışıyor musun? Şimdi beni tuvalete götürür müsün? Bir de gelirken canım şey karpuz çekti, karpuz. Yok erik istemiyorum. Ben erik sevmem ki. Hiç sevmedim ben erik. Ha, hadi gel beni götür. Canım sıkıldı. Benimle ilgilen birazcık. Ha. Bu sadece bir kısmı aşkım.
Bantlayacaktı sana söz vermişsin.
Ne yapacakmışsınız?
Patates, teşekkür ederiz. Karpuz.
Olur canım.
Arkadaşlar şimdi size bir soru soracağım.
Aa dur.
Bir soru soracağım. Şimdi ben Mehmet'in karnına karpuz bantlamak istiyorum. Sonra da benim zorlandığım şeyleri yapıp istiyorum.
Mehmet benim